Çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyor. Hepinize hoş geldin diyorum. Biz çiftçiler olarak hedefimiz bütün sorunlarını çözmüş, örgütlenmesini tamamlamış, üretimde yüksek verim ve kaliteyi yakalamış, üreticisine istikrarlı gelir sağlayan, tüketicisine bol ve makul fiyatlarla ürün sunan, dünya ile rekabet eden bir tarım sektörü oluşturmaktır. Bu hedefe ulaşmak için çiftçiye merkeze alan devlet politikalarına ihtiyaç vardır. Tarım sektöründe uygulanacak devlet politikaları değişen hükümetlere ve bakanlara göre değişmemeli, kalıcı olmalıdır. Dünyada pandemi, kuraklık, savaş nedeniyle gıda krizleri ve kıtlık başladı. Çiftçimiz bir yandan salgının getirdiği, diğer yandan Ukrayna-Rusya savaşı kaynaklı ekonomik zorluklarla uğraştı. Çiftçimiz yine devreye girerek her türlü zorluğa rağmen gıda üretimine devam etti. Tüm bu süreçte tarımın, çiftçimizin önemi çok daha iyi anlaşıldı. Tarım önemi tartışılmaz bir sektördür. Ekmekten sebze meyveye kadar bütün gıdalar soframıza çiftçinin alın teri sonucu ulaşmaktadır. Ancak buna rağmen biz çiftçilerin problemleri giderek artmaktadır. Girdi maliyetleri artmakta, çiftçilerimiz bu maliyetler karşısında ezilmektedir. Tarım demek gıda güvencesi demektir. Gıda güvencemizi sağlayan ise eli öpülesi çiftçilerimizdir. Çiftçimiz çok büyük alkışa ve teşekkür hak ederken var olan sorunların çözümünü bekliyor. Hali hazırda çiftçilerimiz için en büyük sorun üretim maliyetinin yüksekliğidir. Genel merkezimizin açıkladığı verilere göre mazot son bir yılda %105, çiftçimizin yoğun olarak kullandığı DAP gübresi %16, 20-20 gübresi %22, üre gübresi %36, zirai ilaç %52, arazi kira ücreti %62, işçilik maliyeti %75 artış göstermiştir. Tüm bu maliyetler göz önünde alınarak kuru tarlada 1 kilogram buğdayın maliyeti geçtiğimiz yıl oranla %62 artışla 10 lira 87 kuruş olarak tespit edilmiştir. Üreticilerimizin maliyeti refah payını dikkate alarak fiyat açıklamalarını bekliyor. Beklentimiz buğday alın taban fiyatının 10 lira 87 kuruş olan maliyetini göz önüne alarak en az 13 lira şekilde açıklanması, prim tutarının 2 liraya çıkarılması, bu fiyat tohumu, ilacı, gübreyi, mazotu genelde aynı ve nakdi borçlar olan ürünlerini bekletmeden satmak zorunda kalan çiftçilerimizin bir nebze rahatlatacaktır.
Toprak Mahsulleri Ofisimiz depolarının dolu olduğu ve benzeri gibi söylentiler çiftçilerimizi tedirgin etmektedir. Toprak Mahsulleri Ofisi bölgemizdeki başlayacak hasat öncesi bütün çiftçilerimizin ürünlerini alacak şekilde hazırlıklarını tamamlamalı, gerektiği takdirde geçen yıl olduğu gibi yığma alım yapmalıdır. Geçen yıl ilimizde aşırı sıcaklık ve az yağış nedeniyle ekili alanların birçoğunda ayçiçek gelişimi tamamlayamadı. Üreticilerimiz %50'ye varan verim düşüşü yaşadı. Hatta bazı alanlarda biçilecek ayçiçeği dahi bulamadı. Bu olumsuzlukların üzerine açıklanan taban fiyat beklentileri çok altında kaldı. Ayçiçeğin ise beklentimiz tahmini 20 ile 22 lira bulan maliyet göz önünde tutularak ayçiçek alım taban fiyatının en az 25 lira olacak şekilde açıklanmasıdır. Bu fiyat geçtiğimiz yıl zarar eden ayçiçek üreticisini üretimde tutacaktır. Buğday hasadını sayılı günler kalmasına rağmen halen bu yılın destek miktarları açıklanmadı. 2024 yılı prim destekleri enflasyon oranına dikkate alınarak bir an önce açıklanmalıdır. Tarımın temelini oluşturan çiftçiler güçlü olduğu zaman Türkiye ekonomisi güçlüdür. Her türlü zorluğa rağmen üretmek için fedakarca çaba harcayan çiftçilerimiz 14 Mayıs Çiftçiler Günü'nü içtenlikle bir kez daha kutluyor. Bereketli, bol kazançlı hasat sezonu geçirmelerini temenni ediyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey ilave etmek istiyorum. Şu anda bizim Çiftçiler Günümüz. Biz Çiftçiler Günü'ne katılmayan bürokrasiyi, mesela fakülteden arkadaşımız burada yok. Niye Ziraat Fakültesinden kimse burada yok? Biz onun olması gerektiğini düşünüyoruz. Artı daha uzatmayayım, vekilleri falan karıştırmayayım, belki işleri vardır ama Ziraat Fakültesi'nin şu anda burada olması gerekiyordu. Teşekkür ederim.
Tarım kredi de yok. Tarım kredi bölge.
Tören programı sona ermiş bulunmaktadır. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür eder. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nün tüm çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.